Evet, dünyalarım bu sizlerle birlikte efsane birlikteyiz. Ben Yusuf, bu sizlerle birlikte büyü yapacağız, daha başka ne yapacağız? <laughs> Büyü yapmadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, eğer daha çok böyle video istiyorsanız videoyu beğenin. Aşağıda yorum yazın. Yani ben şu an bulduğum iyi büyüleri yapacağım. Kötü büyülere zaten pek gerek yok. Bir de köyleri iyileştirmek için daha etkili bir tane daha büyü varmış. Onu buldum. Onu yapacağım. Bütün malzemeleri buraya dizdim. Hazırladım falan. Ee, kullanacağım bütün ay pardon. Kullanacağım bütün malzemeler burada. Bunların hepsini buraya toparladım. Ee, ve bir şey fark ettim. Ha. Ha. Tamam, gerek yok. Zaten bu net, e, Nether Wart her büyüye lazım olacak. İlk büyümüzle başlayalım o zaman. Şimdi ilk büyümüz görünmezlik iksiri. Görünmezliği nasıl yapacağız? Şimdi görünmezliği yapmak için bir tane Nether Nether Wart, yani Nether yumrusu, altın havuç lazım bize. Abi beş dakika hemen yapıp gelem. Havuçları nerede alacağım diye soracaksınız. Tarlamızdan alacağım. Bu arada size tarlamızı da göstereyim. Burası hala köylü yeri. Buranın üstünde hala çalışıyoruz. Daha aklımızda tam yatan bir fikir olmadı böyle. E, portal buraya kurdum. Köylüleri geçirmeye çalışacağız ama daha köylüleri bulamadık. Ve bu köylümüz tek var. Ama iki tane daha yapacağım. Bakın şu iki tane daha bulduk. Yere gömdük. Bir tane de o maden deliğinde var. Ee, bu burayı yaparken göstermiştim. Çatı nasıl oldu bu arada? Yani buradan buraya gidiş çok güzel. Yani böyle çiftçi köyler falan da kurarız. Onlar eker biçer koyar. Biz de alırız derken orada bir tane at var. Alsam acaba? Aa. Neyse boş ver, zaten videodayız. Ve ben ne almaya gelmiştim? Ha, havuç. Oh tamam, maşallah bayağı vermiş. Ve gelmişken bundan da alayım. yirmi tane. Çünkü bize şeker de lazım. Başka bir şey lazım mı? Hmm, yok. Başka bir şey yok. Tamam. Neyse. Oo, biz onları iyileştirmek için bir de altın elma yapacağız. Aga altın elma için elma yok. Ama neyse ki o ağacın fidanlarından var bizde. Değil mi la? Hızlı bir şekilde. Ve bu arada zırhım hakkında konuşalım. Ya benim her şeyim falan çok güzel, nice, güzel oldu. Ama bir tek şey olmadı ya. Kaskım olmadı. Kaskım da zaten canavarlarla falan dövüştükçe görüyorsunuz hasarını yedi zaten baya baya. Tamam. Altın havuç nasıl yapılıyor?
Abi altın havuç nasıl yapılıyor? Ha şöyle galiba. Altın havuç. Hah. Aa. Aa, beklediğimden daha az. O bir tane şey yetiyor o zaman. Abi çok iyi. Easy yapılıyormuş havuç. Tamam, havuç, altın havucumuz da oldu. Ve bize bir dahaki gereken şey mayalı örümcek gözü. Şimdi bize şimdilik şöyle koyalım. Mayalı örümcek gözünden sonra bize bir tane de let's, e, redstone lazım. Redstone da alalım. Şimdi ilk önce bunu buraya koyacağız. Evet. Böyle olduktan sonra sakar iksiri oluyor. Bunu, bunu aldıktan sonra altın avucumuzu koyuyoruz. Şimdi altın avucumuzu koyduk ve gece görüşü iksirimiz oldu. Ama biz bunu istemiyoruz. O yüzden mayalı örümcek gözünü koyacağız. Pardon, neydi bu? Ha, fermante örümcek gözü. Bu Türkçe mayalı örümcek gözü diye geçiyor ama ben bilmiyorum. Ve mayalı örümcek gözümüz olduktan sonra bunlar görünmez iksiri üç dakika oluyor. Ama üç dakika değil. Biz bunu sekiz dakika yapacağız. Ve redstone'da olduktan sonra tada, görünmezlik iksiri. Hem bir de sekiz dakika. Çok iyi bir şekilde görünmezlik iksirimizi yaptık. Şimdi biz kuvvet iksiri iki yapacağız. Kuvvet iksiri iki yapmak için bize gereken nether yumrusu. Ve bu ıı, ben Nether Wart koyduktan sonra bu sakar iksiri zaten her büyüde neredeyse Nether Wart kullanılıyor. Her büyüde benim bildiğim. Ve bize gereken diğer şey alas tozu. Alas tozumuz bayağı bol bol var zaten benim bildiğim. Ee, bir dahaki zaten kuvvet iksirini iki üç tane yapacağım. İbo ile birlikte kesmeye gideceğiz ya Ender Dragon'ı. O yüzden bize kuvvet iksiri lazım olacak. Ve alas tozumuzu buraya koyuyoruz. Ve bu burada ısındıktan sonra kuvvet iksiri bir veriyor ama diğer elinde oğlak iksiri oldu, ben anlamadım. Bunu koyunca dakikası artıyor. Işık taşı tozu koyduğunuzda ise onun kuvveti artıyor. Şimdi bakın. Yani onun şimdi kuvveti artacak. E, gördüğünüz gibi kuvvet iki iksir oluyor. Ama bir tane tek oldu, ben anlamadım. Bildiğin anlamadım. Olgan iksir. Acaba bu niye böyle oldu ya? Ve kuvvet redstone koyursan, e, koyarsanız da onun dakikası ve süresi artıyor ama kuvvet iki daha çok avantaj sağlar size.
Bunu da böyle koyalım. Galiba bak diğer şişeleri biz burada birkaç kere kullandığımız için. Aynen ya. Bu iki şişe bozuldu, şimdi biz bunları başka büyüler için kullanırız. Şimdi sıradakine geçelim. Bir dahaki yani diğer iksirimizin adı ateşe dayanıklılık iksiri. Ateş direnci, yani ateşe direnci. Bize gereken şey Nether yumrusu her büyüde olduğu gibi ve magma cream ve dakikasını uzatmak için redstone lazım bize. Bunu alacağız. Bunu buraya koyuyoruz. Ve bu büyümüz böyle oldu. Sakar iksiri oldu böyle. Ondan sonra magma cream koyuyoruz. Ve bu magma cream sayesinde de bunlar üç dakika oldu ama redstone koyduğumuzda bunun dakikası sekiz olacak. Ve redstone sayesinde de bunlar sekiz dakika oldu. Ateş direnci iksiri de böyle yapılıyor. Bir dahaki iksirimiz, yani bir sonraki iksirimiz e, çeviklik iksiri. Yani hız iksiri, size hız katacak. Şimdi onun için malzemeleri dur, şeker yapmam lazım. Şeker nasıl yapayım? Tamam, bir tane tek yapalım. Bir tane şekeri hemen e, şeker kamışıyla elde edebilirsiniz. Şimdi nether yumrusunu koyalım. E, ve nether yumrusu bittikten sonra bunlar... Lan! Ay kafama tüküreyim. Saniyesinde <laughs> alamadım ya. Nether yumrusu koyduktan sonra şekerimizi koyuyoruz. Ve şekeri koyduktan sonra bu yirmi üç dakikalık size hız kazandırıyor. yirmi katı. Eğer bu şey dur. Denemek için hepsinden birer birer ayıracağım. Heh. Şimdi bunu koyduktan sonra hızınız artıyor ama dakika biraz azalıyor. Ve bunu da böyle koyduktan sonra yüzde kırk daha fazla hız artıyor. Allah. Yüzde daha fazla kırk hız artıyor. Yani ben genelde yani bunu kullanırım. Bu daha iyidir. Bak şimdi diğerlerine de redstone koyduğumuzda, sen gel şöyle. Diğerlerine redstone koyduğumuzda dakikaları artacak. Redstone ile birlikte dakikaları daha fazla arttı. Böylece bu iksirimizi de böylece tamamlamış olduk. Bir dahaki iksirimize geçelim. Şimdi bir dahaki yapacağım iksir yenilenme iksiri. Aslında anında salı yapacaktım ama e, karpuzum yok. Yani onun için parlak karpuz lazım. E, o ben o malzeme bende olmadığı için şu an onu yapamıyorum.
Gerçekten de bende o malzeme yok. O yüzden yenilenme yapacağız. Yenilenme iksirini yapmak için tabii ilk baş yine her zamanki gibi Nether Wart her türlü büyü de lazım zaten. Bunu böyle yaptıktan sonra bize önemli ve bir o kadar önemli <laughs> malzeme lazım. O da gaz gözyaşı. Burada kesin olacaktı. Aynen. Bu mu? Hah. Bu gaz gözyaşı galiba. Aynen bu. Bu. Tamam. Bunu koyuyoruz. E şimdi yine yanlış yapmışım. <laughs> Yine aşağıda koymuşum ya. Ol, olagan şiş, iksir. Bu ne lan? Şimdi R, R, bundan koyduğunuzda şeye daha da yani daha da böyle kuvvetlen cam basıyor size. Redstone koyduğunda da dakikasını arttırıyor. Şimdi e, yenilenme iksirimiz oldu. Ama bu yirmi iki saniye ama saniyede daha fazla kalp basıyor. Şimdi bunu koyduktan sonra şunu alacağız, şunu koyacağız ve dakika sabit. Ve böyle olduktan sonra yenilenme ama iki dakika oluyor böyle. Redstone da fazla olmuyor mu? Ben size bunu öneririm yani. Daha fazla kalp veriyor size bu. Şimdi bunları da buraya koyacağız. Ve bakıyorum ki şişemiz kalmamış. Ben bir şey, ben bir şey yapıp geleyim. Evet, e, şimdi yapacağımız şey e, sıçrama iksiri. Yine en klasik bundan koyacağız. Ve bunu koyduktan sonra sakar iksiri oluyor. Ve bize en önemli gereken şey, ama bizde de tek bir tane var. Abi be. Tavşan ayı zaten zor zor çıkan bir şey ya. Neyse, bir daha buluruz inşallah. Tavşan ayını da koyduktan sonra bu arada bir şey söyleyeyim. Bunların renkleri çok hoş. Ee, bunu koyduktan sonra bunların e, zıplama hızı, yani zıplaması daha fazla olacak. Ve bunların iki katı zıplayabileceğiz artık, yani daha fazla zıplayabileceğiz. Bunu koyduktan sonra zaten redstone'la klasik dakikası artıyor. Evet, bunu da böyle yaptıktan sonra sekiz dakika oluyor. Açıkçası ben bunu da yine pek önermem çünkü tam sekiz dakika zıplıyorsun ama daha fazla yükseğe sıçrayamıyorsun. O kötü oluyor. Ve bu arada büyü sandığımız da oluyor yavaş yavaş, çok güzel. Bir dahaki iksirimiz yavaş düşüş, yavaş düşüş, yavaş düşüş, konuşamıyorum. Yavaş düşüş, yavaş düşüş iksiri işte ya. Ve bu olduktan sonra e bir de Phantom'da. Bu zaten geceleri Phantomlar her zaman çıktığı için sıkıntı değil. Bu şey için kullanıyormuş bir de bu arada.
Neydi onun adı? Ah, Elytra'yı tamir etmek için de kullanılıyor bu. Eskiden galiba deriyi kullanıyorlarmış. Şimdi redstone koyduktan sonra da süresi artacak. Ve bakalım. Ve gördüğünüz gibi dört dakika oluyor. Bunu da şey için kullanırız. O tepeden şeyleri patlatmak için kullanıyoruz. Aşağı inerken de ejderhaya okları sallarız. Ça, çiu, çiu, çiu. Burada güzel bayağı büyümüz oldu. Ve sıradaki büyümüze geçelim. Şimdi e, köyleri iyileştirmek için yapılan şey e, onu size göstereceğim. Ve şimdi buraya geldiğimizde de İbo'nun chest'ine bakıyoruz. Bakar mısınız? Allah'ım yarabbim, bu ömrü hayatımda bu kadar karışık chest görmedim diyecekken İbo'nun altın elması varmış. Bak şimdi içime şüphe düştü. Bu çocuk benden bir saklıyor muydu acaba? Oğlum İbo lan, içime büyük şimdi şüphe düşürdün ya. Abi niye böyle bir şey yaptı acaba? Ben chest'te şey için gelmiştim. O elma çık- çıkarmak için kullandığımız ağaçlar var ya. Onlar için gelmiştim ama zaten bir tane buldum, bir tane daha. Galiba o benim evimde. Benim evimde değilse bilmiyorum. Benim chest'imde ne varmış bu arada? Ha, normal şeyler. Kullandığımız şeyler. Fazla bir şey yok. Şimdi galiba biz onları nereye koymuştuk abi ya? Taşlara niye bakıyorum? Allah Allah. Hmm. Bak şimdi. Bu hiç olmadı. Abi neredeler? Şimdi şöyle gireceğiz. Şöyle. Ya ben kesin şeye koydum ya. Abi dur dur dur. Tamam tamam ya, ben biliyorum. Ama da dur, videoda gö- göstereyim. Çünkü ben biliyorum bizim bayağı bir ondan fidanımız vardı. Ve bize üç tane lazım. Bir tane daha çıksa yeter bana. Bir tanecik daha çıksa yeter bana. Ve ağaç sıkıntısı da çekiyoruz ya. Ağacımız hiç yok. Bu ülke yapacağımız zaman zaten baba lazım olur. Heh. Oo. Abi yok yok, şaka gibi, bizde bundan bir sürü vardı. Buradaki bütün chestlere sırayla baktım. Ama sadece bir tane tek varmış. Abi benim bildiğim bizim meşe fidanımız bol bol var. Dı. Yukarıdaki chest'teydi de ben mi görmedim?
Abi ya. Bütün video şimdi şey oldu ya. Biz bununla ne yapacağız? Bir tane bizi hayatta etmez. Ama neyse zaten portala falan ışınlandık mı buz. Buz. Bismillah. Oh. Lan minnacık oldu bu. Allah'ım inşallah düşer. Allah'ım inşallah düşer. Allah'ım inşallah düşer. Allah'ım inşallah düşer. Ben bekleyemedim. Kendim kırdım ama sadece bir tane fidan düştü. Sadece bir tane fidan düştü. Acaba alana göre değişir mi ya? Pit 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 pit. Hadi abi ya. Lan bunlar niye böyle büyüyor ya? Bir de tam buradan kazarken çıkıyormuş. Ne gülerim. Odun toplarken bile bu kadar şey yapmamıştım be. Hadi abi ne olur be, ne olur be. Aa şimdi ses oradan. Ah yes, bir tane daha falan düştü. Şunu şuraya koy. Abicim hadi ne olur. <laughs> Stick niye düşüyor ya? Saçma salak. Ağacın içinde büyüdüm. Pardon, ağaç benim içimde büyüdü. Abi direkt kendim bıraksam e, yani bıraksam yani böyle kendi kendine düşer mi acaba? Ben bir bırakacağım şöyle, bir A F K kalacağız. İyi haberlerim var. üç tane fidan düştü. Şimdi şu üçünü de büyüttükten sonra artık bu sefer kesin çıkacak. Kaçışı yok. Niye büyümüyorsun? Kanka. Sen de gel. Evet. Sen de bir bakayım kanka. Hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka. Ha. Yes.
Bu arada ben her şeyi şey için, tamir için yapıyorum. Oo, şarjım çok az kalmış be. Sabahtan beri oynuyorum. O zamana kadar bir şarjı takaydık da şarjı olaymış belki. Abi odun <laughs> kasmıyorum ya. Hadi bana ver, ne olur ver. Hala çıkmıyor ya. Oradaki ne? Elma la, görmüyor musun? Yok la, hiç elmaya benzemiyor. Oo, elma mı? Elma çok benziyor. Elma mı? Elma mı? Elma. Ve iki iki Galiba sabahtan beri çıkmış, ben görmemişim ya. Burada ben bir tane fidan alayım. Hmm, bizim zaten bununla ilgili bir sürü yaprağımız var. Yaprakları kıra kıra çıkarırız. Çünkü artık büyü yapmak istiyorum. Deliye döndüm. O köylüyü iyileştirdikten sonra önüne kürsüyü koyacağım. Basacağım. Mendingleri bam bam bam. Heh. Gold coins alalım.
Buradan hemen defol.
Gold'umuzu aldıktan hemen sonra büyülü gapple yapacağız. Bu ne? Ha, havai fişek yıldız. Neyse sonra yaparız. Yeah. Dördünde yapak. Bayağı uğraştık yani. Ve ben nerede olduğumu unuttum. Ha, bunu koyuyoruz. Bunu koyduktan sonra ne girecek? Üstüm çok karışık. Galiba bunu koyduktan sonra mayalı örümcek gözü girecek ya. Aynen, mayalı örümcek gözü. Üstümü düzenledim. Ve bunu koyduktan sonra redstone'la birlikte hazır. Yes. Of. Allah'ım çok sıkıntı çektim bu videoda. Basit videoyu ben zorlaştırdım resmen. Ve yes, bitti, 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 bitti. Ve bir sıkıntı var. Sıkıntı ne biliyor musun? Bunlar nasıl şey olacak? Abi ben fırlatmalı yapmak istiyordum. Abi fırlatmalı yapmak istiyordum ben. Ne olacak şimdi? Aa, hmm.
Ben o fırlatmalıdan yapıp gelem. Evet, şöyle hızlı bir şekilde yapıyoruz. Evet. Bu böyle olduktan sonra bunu koyuyoruz. Ve üç saat bekliyorum ben. Böyle olduktan sonra da redstone'u koydum muydu? Olduydu bu iş. Ve oldu. Yes. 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 Şimdi bunları böyle hazırlamış olduk değil mi? Aldık şimdi bunları elimize. Ha. Bak şimdi şunu şöyle elimden bırakayım. Şimdi yanlışlıkla atarım falan. Bir tane altın elma yiyeyim. Yani yiyemedim. Ah, yedim. Bu arada hala burada mı? Selamünaleyküm. Aa. Aa. Burada değilmiş. Neyse. Başka bir zaman diğer köyleri artık buraya getiririz biz. Şimdi ben o diğer köylerin yanına gideceğim. Yani bir tane fazladan boşuna yapmış olduk. Ve lanet olsun, şarjım çok az. Koş koş koş. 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 Hala burada mısınız? Ne yapıyorsunuz la? Anya, ne yaptın? İyiyim la, sen ne yaptın? Atayım bunu sana. Kafana atacağım. İyileştir çıkmıyor. Pardon, iyileştire bastık da. Bu şimdi sabaha kadar bize vuracak ya. Abi. Ya çekil. Of. Bela ya. Ben neyse şunu da atayım. Tam kafana atacağım. E babacım iyileştir çıkmıyor. Tamam, iyileştirdim.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Tamam tamam yerine geç. Tamam tamam. Fazla kaşınma istersen. Anlaştık. Siz şimdi yavaş yavaş iyileşeceksiniz galiba. Bekleyelim. Bak şimdi iyileştiğinde bana güzel büyüler vereceksin mi? Söz ver. He dedi bak. Duydunuz mu? He dedi. Hmm, bekleyeceğiz. O zamana kadar videoyu bitirelim, ben bir durdurayım. Ve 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 sonunda biri dönüştü. Ama bu çiftçi köylü oldu. Neyse şu kürsüyü koyalım. Ne yapıyorsun? Kürsüden niye şey almıyorsun kanka? Hmm. Bakalım ne veriyor. Oo, zümrüt beyaz zümrüt tabi. Aha, bu da dönüştü. Tamam. Tamam. Okey. Ama sen değişik bir şeye dönüştün lan. Sen nasıl bir şeysin? Oo, Türkiye'de takas var bunda. Bir altına zümrüt alınabiliyor bir de. Koydum bunu buraya. Hiçbiriniz etkilenmiyor musunuz şimdi? Bak şöyle kazayım çıkın. Galiba senin, ben şey biliyorum. Senin bir tane kovaydı seninki galiba. Lan. Odun ona gitti yalnız. Kankacım tasap. Ee, ee, hiçbiriniz niye almıyorsunuz? Az daha altın elma yiyordum. Galiba bunlarla bir kere daha zombiyle şey yapacağız. Bunlar ondan sonra normal köylüye dönüşecekler. Ve galiba bunlar bug'a girdi. Tamam. Neyse. Bunlar zombilerle bir daha bunları zombi köylü yapacağız. Ve yine aynı iksirle Gapple'la falan. Bunlar yine müthiş köylü olacaklar. Değil mi? Seni çıkartsam mı? Büyük anne. Burada kalmak isteyeyim mi? Sevdin burayı. <laughs> Oyun bende bug'a girdi galiba. <laughs> Lan yukarıda bir şey mi var? Ben, ben göremiyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Bak bu onlara bakıyor. Onlar yukarı bakıyor.
Bu. Neyse. Evet dünyalarım, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bir dahaki videoları böyle yani böyle güzel videolar istiyorsanız videomuzu beğenip kanala abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Oyun bende bug'a girmiş. Bye bye.